Başkan Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Evet. Ayakta bulunan misafirlerimizi sol tarafta bulunan boş yerlere alabilir miyiz? Boşaltalım. Hızlı bir şekilde. Evet, fotoğraf işlemini inşallah. Mücahit Erbakan!
Bizler de inşallah milletimizin bu güvenine, bu teveccühüne layık olacağız. 640 bin değil, 1 milyon üye hedefine, 1 milyon 640 bin üye hedefine de ulaşacağız ve iktidar hedefine de hep birlikte ulaşacağız Allah'ın izniyle. Şimdi milletimiz onlara Cumhuriyet tarihinde başka hiçbir partiye vermediği oranda destek verdi. 23 sene iktidarda tuttu ve tek başına iktidar olma yetkisini verdi. Peki bu 23 senenin sonunda 23 sene önce iktidara gelirken söyledikleri konularda kendilerinin karnesine bakınca ne görüyoruz? Yoksulluğu ortadan kaldıracağız dediler, yasakları ortadan kaldıracağız dediler, yolsuzluğu ortadan kaldıracağız dediler. Peki yoksullukla başlayalım. Bugün asgari ücret ne kadar? 22.100 lira. En düşük emekli maaşı 14.460 lira. Peki açlık sınırı ne kadar bu ülkede? 23.000 liraya aştı. Yoksulluk sınırı ne kadar? 80 bin lira sınırına dayandı. 4 kişilik 2 çocuklu bir ailenin kendi ihtiyacını kimseye muhtaç olmadan karşılayabilmesi için aylık gelirinin 80 bin lira olması lazım. 3 çocuklu bir ailenin yoksul sayılmaması için ise aylık 100 bin lira ve üzerinde gelire sahip olması lazım. Bu hesaba göre Türkiye'de bugün halkın %80'i yoksul. Peki açlık sınırına, asgari ücrete, emekli maaşına bakarak ayrıca hangi sonuca varıyoruz? Türkiye'de halkın %45'i açlık sınırının altında gelire sahip. Neden aç kalmıyor? Sosyal yardımlar var, sadaka var, zekat var. Akrabaları yardım ediyor, komşuları yardım ediyor, onun için hayatta kalıyor. Yoksa normalde kendi geliri matematiksel olarak açlık sınırının altında bir gelir. İşte 23 senenin sonunda geldiğimiz nokta bu. Hani yoksulluğu bitirecekti? Bu borçlanmalar vatandaş borçlu olmayı heyecan olsun diye, zevk olsun diye mi yapar? Geliri yeterli olmadığı için, yoksul olduğu için bu borçlanmayı yapar. Bakınız 2024 yılında karşılıksız çeklerin tutarı 2023 yılına göre 3 misli artmış.
Artık çekler karşılıksız çıkıyor. Sadece bu mu? Hayır. Takipteki bireysel kredi kartı alacaklarının tutarı 2023 Ocak ayında 7,4 milyar lira, bugün geldiğimiz noktada 69 milyar liraya çıkmış. Takibe düşen, yasal süresi içerisinde ödenmeyen kredi kartı alacaklarının toplamı 2 senede 10 misli arttı. İşte size yoksulluğun ispatı. Yoksulluğu önlemek bakımından AK Parti iktidarından da bir ümit yoktur. Ana muhalefet partisi CHP'den de bir ümit yoktur. Sakın ha sakın çarenin CHP'de olduğunu düşünmeyesiniz. Ne CHP bunu çözebilir, ne AK Parti bunu çözebilir. Türkiye'de yoksulluğu ortadan kaldıracak olan tek bir görüş vardır. O görüşün adı da milli görüş. Milli görüş. Aynı zamanda milli kaynak paketlerimizi devreye sokacağız. Yeniden Refah Partimizin Ar-Ge Başkanlığı bu milli kaynak paketleri kitabını hazırladı. Borçsuz, zamsız, vergisiz bir senede 150 milyar dolar kaynak nasıl bulunacak? Bütün bu imkanlar, yani imtiyazlı holdinglerden kurtaracaklarımız, israftan kurtaracağımız, kamudaki israftan ve aynı zamanda da milli kaynak paketleriyle ortaya koyacağımız imkanlarla aynen Erbakan hocamız gibi dek bütçeyi yapacağız. Dek bütçeyi yapınca da bu ülkeyi yıllık 2 trilyon lira faiz ödemesinden kurtaracağız inşallah. Faizden kurtarılan, imtiyazlı holdinglerden kurtarılan, israftan kurtarılan trilyonlar ve milli kaynak paketleriyle üretilecek olan trilyonlar, bu imkanı getireceğiz. Aynen Erbakan hocamız gibi dar gelirlinin alım gücünü, refah seviyesini arttırmakta kullanacağız. İşçiye, memura, emekliye Erbakan hocamız gibi biz de gelir gelmez %100, %200, %300 maaş zamlarını yapacağız. Bu millete nefes aldıracağız, nefes aldıracağız.